Kızım hadi biraz dışarıya çık, arkadaşlarınla oyna, arkadaşların seni bekliyor. Tamam anneciğim, hemen yemeğimi yiyip geliyorum. Bay bay anneciğim. Çocuklar birisi arkaya resim çek çizsin, fotoğraf çekilelim. Ya sen de ne, ne modacıymışsın ya hav ha. Pati. Bence biz Scoot Park'a gidelim hadi. Hayır, hayır. Scooter Parkı'na gidelim kızlar. İyi tamam. Geldik. Burası mı ya? E, tam burası dans pisti. Hadi sıra ve şuradaki scooter'a bir binelim. Ben ilk önce bineceğim. Win. Dikkat edin. Uhu. Şimdi sende. Sıra sende Pati. Teşekkürler Cikcik. Rica ederim Pati. Sıra sende Fındık. Tamam, teşekkürler Pati. Sıra sende Cırcır. Hmm, teşekkürler Fındık. Hihi. Yardım edeyim, burada kaldım. Hmm, ben indim ama o inemedi. Sıra sende Mırmır. Teşekkür ederim Cırcır. Din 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 din. Hayır. Ya, Kankalar, Mırmır'a ne oldu? Mırmır düştü. Birisi ambulansa çağırsın telefonuyla.
Ne oldu? Çocuklar, arkadaşımız şu rampada skuterla atlamayı denedi. Sonunda skuterına düştü. Hemen onu arabaya koyalım. Biraz daha iyi misin Mırmırcığım? Evet, biraz daha iyiyim. Bir bölümün daha sonuna geldik. Dıdıdım. Mırmır. Biraz dikkatli olmalısın aşkım. Sen en iyisi yarın okula gitme Mırmırcığım. Tamam mı? Bir, bir gün burada yat bakalım. Bir bölümün sonuna geldik. Dıdıdım. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.